Bir gün ayna karşısında kendime baktım ve bir an için dünyadan koptum. Sanki odadaki tüm sesler sustu. Zaman yavaşladı, yüzümdeki çizgiler daha belirgin, gözlerimdeki bakış daha yabancı hale geldi. Dudaklarımın arasından farkında olmadan bir soru döküldü. Kimsin sen? Bu sorunun yankısı zihnimde o kadar güçlüydü ki her şey o anda değişti. Artık çevremdeki hiçbir şey tam olarak gerçek gelmiyordu. Elimi dokunduğum mermer yıllardır bildiğim sertliğini kaybetmişti. Bir hayal gibi dokunulamayacak kadar soyut ve uzak hissettirdi. Koridorda yürürken defalarca geçtiğim o yollar, duvarlardaki gölgeler, her biri sanki başka bir dünyadan fısıldıyordu. Her şey hem tanıdık hem de yabancıydı. Bir illüzyonun içinde gerçeklikten kopmuş gibiydim. Evdeki eşyalar artık birer eşya değil, kendi hikayelerini anlatan sessiz tanıklara dönüşmüştü. Kitaplıkta duran tozlu bir kitap kapağını aralarken sayfalar sanki bin yıllık bir sırrı fısıldıyordu. Yansımalara takılı kalmıştım. Aynadaki görüntüm artık benimle özdeş değildi. O yansıma kimdi? Ben miydim yoksa sadece dış dünyaya sunduğum bir maske mi? Soru zihnimde büyüdükçe varoluşumun ağırlığını hissetmeye başladım. Dünya katı gerçekliklerden değil, bir yansımanın yansımasından ibaretmiş gibi görünüyordu. Gördüğüm her şey bir projeksiyondu, dokunduğum her şey bir yanılsama. Kendimi bu düşüncelerden uzaklaştırmaya çalıştım ama her şey daha derin ve daha esrarengiz hale geldi. Zamanla fark ettim ki bu soruyu sormak aslında hayata bambaşka bir kapı aralamaktı. Kimsin sen? Sorusu sadece kimliğime dair bir sorgulama değil, aynı zamanda evrenin kendisine bir meydan okumaydı. O an içinde yaşadığımız gerçeklik bir rüya kadar kırılgan göründü gözüme. Rüyaların içindeki rüyalar gibi bir döngünün, bir labirentin içindeydim. Her şeyin bir anlamı olmalıydı. Bu sorunun bana neden geldiği, neden o anda ve o şekilde zihnimi ele geçirdiği bir sır gibiydi. Bu soru beni bir uçurumun kenarına getiriyordu. O uçurum ya hakikate bir geçiş ya da mutlak bir boşluktu. Belki de insan kendi varlığını sorguladığı anlarda gerçeğe en yakın hale gelir. Ama gerçek nedir? Gerçek, dokunduğunuzda kaybolan bir sis midir? Yoksa gözlerinizi kapattığınızda hissettiğiniz o derin huzursuzluk mu? Koridordan geçerken hissettiğim yabancılık duygusu her şeyin başlangıcıydı. Bu koridor her gün geçtiğim, her detayı ezbere bildiğim bir yerdi. Ama o an sanki bir yabancı gibi bu alanı yeniden keşfediyordum.
Duvarların rengi, ışığın tavandaki yansıması, yerdeki halının dokusu. Tüm bunlar bana bir hikaye fısıldıyordu. Sanki koridor sadece bir koridor olmaktan çıkmış, bir varoluş mesajına dönüşmüştü. Bu yabancılık hissi yalnızca çevremle sınırlı kalmadı. İnsanlara bakışım da değişti. Sokakta yürüyen insanlar, yüzlerinde taşıdıkları ifade, kullandıkları kelimeler daha önce fark etmediğim şekilde dikkatimi çekmeye başladı. İnsanlar, tanıdık yüzler, arkadaşlar ve hatta aile bireyleri bile birer maskeye dönüşmüş gibiydi. Sanki her birinin ardında başka bir gerçeklik saklıydı. O an fark ettim ki hayatın içinde sürekli kaçındığımız ya da bilinçsizce göz ardı ettiğimiz bir derinlik vardı. Gördüğümüz dünya bize sunduğu yüzeyle yetinirken altında bir sonsuzluk barındırıyordu. Ancak o sonsuzluğa ulaşmak cesaret istiyordu. Çünkü bu cesaret aynı zamanda her şeyi kaybetme ihtimalini de barındırıyordu. Bu sorgulama beni daha büyük bir soruya götürdü. Gerçek dediğimiz şey gerçekten ne kadar gerçek? Elimizi uzatıp dokunduğumuz bir masa, gördüğümüz bir ışık, duyduğumuz bir ses. Tüm bunlar yalnızca beynimizin elektrik sinyallerini algılayıp yorumlamasından ibaretse bu ne anlama gelir? Gerçeklik dediğimiz şey yalnızca beynimizin yarattığı bir senaryo olabilir mi? O an Platon'un mağara alegorisi zihnime düştü. Eğer bir mağarada zincirlenmiş, yalnızca duvara yansıyan gölgeleri gören bir mahkum olsaydık, gerçekliğimiz yalnızca o gölgelerden mi ibaret olurdu? Yoksa dışarıda tüm bu gölgeleri yaratan bir gerçeklik daha mı vardı? Belki de insan, gerçeğin yalnızca yüzeyine dokunan bir varlıktı. Zihnimiz, algılarımız ve duygularımız birer filtreydi ve bu filtrelerin arkasında tanımlayamadığımız bir hakikat saklanıyordu. "Kimsin sen?" sorusu bu filtrelerin arasından sızıp bize varoluşun ötesini görme fırsatı sunan bir anahtar gibiydi. Bu soru modern yaşamın içinde kaybolmuş bir an gibiydi. Gürültülerin, korna seslerinin ve bitmek bilmeyen koşuşturmanın ortasında birdenbire beliriveren, varoluşun derinliklerinden gelen bir yankıydı. İnsanlık gün be gün daha çok çalışıyor, daha hızlı yaşıyor, daha fazla tüketiyor. Ama neden? Bu karmaşanın içinde gerçekten anlamlı olan ne var? Bu düşünceler beni zihinsel bir yolculuğa çıkardı. Şehir sokaklarındaki hareketlilik, her an bir yerlere yetişmeye çalışan insanlar, alışveriş merkezlerindeki yapay ışıklar. Bunların tümü sanki büyük bir oyunun sahnesiydi. Bu sahne ne kadar göz alıcı olsa da derin bir anlam eksikliğiyle yankılanıyordu.
Gürültü hayatı dolduruyor gibi görünse de aslında bizi körleştiriyordu. İnsani duygular bile bu hızlı tempoda birer kalıba dönüşmüş gibiydi. Sevgiler, korkular, hırslar, tüm bunlar sanki daha büyük bir sistemin küçük dişlileri haline gelmişti. Gerçek bir bağ kurmak mı, yoksa yalnızca bir zorunluluğu yerine getirmek mi? Yaşam, içi boş bir rutin haline gelmiş olabilir mi? Ve o soru bir kez daha zihnimde yankılandı. Bu sorunun peşine düştüğünüzde dünya üzerinize kapanır gibi olur. Elinizde tuttuğunuz işler, sorumluluklar, hedefler, hepsi bir anlığına anlamsız gelir. Çünkü tüm bu yapılar o büyük sorunun yanında küçücük kalır. Sessizlik içinde kornaların ve çığlıkların olmadığı bir dünyada insan gerçek özüyle yüzleşir. Bu yüzleşme hem bir korkudur hem de bir özgürlük. Çünkü her birimiz bu anlam yolculuğunda yalnızız. Bir gün aynaya bakıp tüm gürültüden ve koşuşturmadan sıyrılarak ben kimim dediniz mi? Bu sorunun yanıtını bulabildiniz mi? Yoksa bulma yolculuğu hala devam mı ediyor? Yoksa çevrenizdeki maddi dünyaya sıkışıp kalmış gibi mi hissediyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bu yolculuğa birlikte çıkabiliriz. Belki sizin de fark ettiğiniz ya da hissettiğiniz bu boşluk hakkında konuşmak diğerlerine ışık tutabilir. Sonuçta hepimiz bu büyük bilinmezliğin içinde bir anlam arıyoruz. Şimdi durun, derin bir nefes alın. O soruyu kendinize sorun. Ben kimim? Cevap belki hemen gelmez, belki de hiç gelmez. Ama bu yolculukta atacağınız her adım kendi gerçeğinize bir adım daha yaklaşmanızı sağlayabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü bu yolculukta hepimiz birer yol arkadaşından fazlası olabiliriz.